Merhaba, saygılar, selamlar arkadaşlar. Ali Güloğlu YouTube T V kanalına hoş geldiniz. Bugün cumartesi normalinden biz dışarı kolay kolay servis vermiyoruz ama biz benim iki müşterinin e, Ramazan nedeniyle pazartesi başlıyor. O yüzden de bugün e, onların eksik mallarını götürüyoruz. Çünkü müşteriyi böyle günlerde aksatmamak gerekiyor. Böyle değil, her zaman regalı boşsa doldurmak zorundayız. O yüzden yola çıktım, tatlılarını, baklavalarını, siparişlerini aldım. İki müşterime vereceğim, regallarını dolduracaklar. Geri dönüp geleceğiz arkadaşlar. Bugün böyle geçecek cumartesi. Tabii biz cumartesi veya pazarları <clears throat> normalinden firma, firmamız devamlı çalışır. Pazar da dahil. Çünkü çünkü Ramazan nedeniyle yoksa mal yetişmiyor. O yüzden de böyle koşturmaya devam. Maşallah bugün de güzel hava var. Güzel güneş, çok güzel güneş var. İyidir. İşte bazen yağmur, bazen güneş. Bugün de güneşli. Güzel bir havada e, müşterilerimize gidiyoruz. Bugün e, güzel bir hava var. Çok güneşli de görüyorsunuz. Göz, gözüme düşüyor güneş ama fark etmiyor. Güneşliğimizi indiriyoruz. Yine bayağı bir güneşli. İşte arkadaşlar böyle önemli olan işte e, benim yıllardır yaptığım bu. Hiçbir müşterimi ihmal etmedim. Hiçbir müşterim de beni bırakmadı. Ben kendim bırakmadığım sürece. Tabii ki arada böyle çıkıyor, e, ucuz bir mal alıyor bir yerden. Misal örnek tepsi e, elli euro örnek. Adam otuz liraya alıyor. Fıstıklı diyor. otuz liraya fıstıklı olur mu Allah aşkına ya? O yüzden toptan fiyatı bu. Onda, oradan almaya devam ediyor. Aradan çıkıyor.
<coughs> Birkaç gün geçiyor, arıyorlar Ali Bey. Ya kusura bakma, biz başka yerden aldık. Bizim müşteriler senin baklavayı istiyor. Ben de diyorum arkadaş, ger- gerçek ve net. Benden gerçek çalışacaksan çalışırız. O zaman tepsi başı beş euro zam işine gelirse. Ve beş euro da zamını koyuyorum ve benden almaya devam ediyor. Çünkü hak ediyor bu tür müşteriler. Duyuyorlar, izliyorlarsa yine de kulaklar duysun, saygım sonsuz. Ben burada neyse müşterime de dostlarıma da aynısını söylerim. Odur meydan, bu kadar. Dürüst olmak gerekiyor. Her hele bu gıda maddesini satarken her konuda dürüst olmak gerekiyor. Biz de gereken neyse yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne güzel yol, yoldayız. Sevinerek gidiyorum. Şimdi adam bak, baklavası bitmiş. Ali Bey, Ali abi, Ali amca gel. Gidiyoruz. Ne güzel. Gideriz, çayını içeriz. Yemek saat olursa yemek yeriz. Çıkar geliriz. Olay bu kadar. İşte böyle arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Bizim e, insanlık, e, ticaret anlayışımız budur. Böyle yapmaya da devam edeceğiz. Saygılarımla. Daha akşama bu kısa da olsa bu videoyu atacağız. Müşterilerimize saygılar, selamlar arkadaşlar. İşte hep böyle arkadaşlar. Hele hele böyle mübarek Ramazan aylarında Güloğlu baklavaları bütün e, Almanya, Avrupa yollarında müşteriye hizmet için e, varız. Hizmet etmeye de devam ediyoruz. Hizmet kadar güzel bir şey yoktur. Saygılar. Biz buyuz arkadaşlar. Ali Güloğlu baklavaları otobanlarda, Avrupa ve Almanya'da. Yolumun üstünde İstanbul e, restoran. Geçerken bir ufacık bir şeyler atıştıracağım. Öbür müşterilerime öyle gideceğim. Çünkü buranın e, yemekleri meşhur. Bir şeyler atıştıracağım, elinizin artığı yola devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada restoranda yemeğimizi yedik. Şimdi müşterilerime gidiyorum. Çünkü bugün cumartesi. Vallahi mutfakta yedim çünkü her taraf dolu. Al video yapayım dedim. O da olmadı. Çünkü kalabalık bugün cumartesi ya. O yüzden Yemeğimizi yedik, apar topar yola çıktık. Öbür müşterilerimize gitmek şartıyla. O yollar da full. Buralarda yol verme adetleri kolay kolay yoktur. Bekle de geçecek koçum. Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, böylelikle öbür müşterilerimizi ziyaret edeceğiz. Bugün cumartesi, her yer kalabalık olur. Herhalde sizlerle muhabbetle geçecek bugün. Çünkü kalabalıkta video kolay kolay çekme şansımız olmaz. Müşteriler e, kendi müşterileriyle uğraşıyor. Yarın pazar. Evet. Şimdi Bad Breisig diye bir ufak kasabaya geldik. Burası sağ tarafı dağ demeyeyim de tepeler, güzel tepeler var. Sol tarafı nehir, Ren Nehri. Güzel bir kasaba. Burada da bir e, saygıdeğer bir müşterimiz var. Cabbar diye. E, Arap Arap Market. Yıllardır baklavamızı satıyor. Teşekkür ediyorum. Şimdi oraya uğrayacağız. Bad Breisig. Evet arkadaşlar. Evet, marketimize geldik. Ama burada da herhalde kalabalık. Parklar da dolu. Evet, son müşterimize de uğradık. Gönüllerini yaptık. Baklavalarını indirdim. Ee, çıkıyoruz şimdi Köln'e doğru.
Su almıştım, onu unutmuşum ama onu getiriyor arkadaş. Oldu arkadaşlar. Teşekkürler. Görüşürüz. Ee, akşama bu kısa bir video ama bırak, bırakacağım. Ve ya, pazar günü evdeyiz. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Maşallah görüyorsunuz yaz geldi. Her taraf çiçek açtı. Marketimizden ayrılıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan son müşterimiz zaten dedim ya, iki müşterim vardı. Regalları boşalmış. Onları doldurdum. Köln'e doğru devam ediyoruz. Görüyorsunuz insanlar yaz gelmiş. Kendi evinin önüne oturmuş piknik yapıyorlar, çay içiyorlar. Havalar güzel olunca böyle oluyor. Arkadaşlar Ali Güloğlu Baklavası T V kanalına hoş geldiniz. Saygılar, sevgiler. İzlemeyi, izleyin, öyle abone olun. İzleyin, öyle abone olun. Ee, yorum yapın, beğenin, saygı duyuyorum. Gerçekten e, bekliyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş hep beraber büyüyoruz. Her yere beraber gidiyoruz, görüyoruz. Gördüğümüz güzel yerlerden size çek, çekiyoruz. Yolda muhabbet ed- ediyoruz. Yorum yapabilirsiniz, saygı duyarım. İzlerseniz, abone olursanız sevinirim. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Saygıdeğer dostlar, müşterilerim. Görüşmek üzere. Akşam videoda videoyu yayın yapacağım. Yayınlayacağız. Ee, ondan sonra izleyin, yorum yapın. Bekliyoruz arkadaşlar. Saygılar, selamlar. Hayırlı Ramazanlar. Pazartesi Ramazan başlıyor. Mübarek gün. Bereketli bir ay. Saygılar, sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun.
İşte böyle yaz, Mart ayında burada yaz geldi. Türkiye'de zaten hep yaz görünüyor. Normalinden bu aylar e, sert ve soğuk olur. Her yerde çiçekler açtı. E, bugün Mart'ın dokuzu. Ama güzel bir hava var. Görüyorsunuz çiçekler evlerin önünde çiçekler açmış. Sarı, beyaz. Yani doğrusu burada bir bugün, yarını bilmez Allah bilir ama bugün bir yaz havası. Görüyorsunuz daha sol ne güzel. Ve dağların yamaçlarına insanlar bağ ekmişler. Görüyorsunuz. Buralar böyle e, kamerada tam görünmüyor ama dik olduğu bayağı bir dik. E, e, insanlar zor çıkıyor. Yani çok dizaynlı şekilde bir bahçe, e, bağ bahçesi yapmışlar. Ne görüyorsunuz? Ne kadar bir güzel manzaralar, bağları şeylerin dibine böyle tepe yamaçlarına koymuşlar. Aynı karşı taraf gibi. O taraf e, B dokuz, B dokuz, burası B kırk iki. Ortada nehir var. E, tepelerin e, yamaçlarında da öyle evler, güzel evler var. Bağlar, bahçeler var. Şu güzelliğe bak.
Ortada nehir akıyor. Haftaya buralar herhalde daha bir güzelleşecek. Güneş olursa, hava böyle devam ederse. Bu yanına gelirken bu nehirin öbür tarafından B Noyun'dan geldim. O taraftaki iki müşterimin baklavalarını verdim ve yoluma devam ediyorum Köln'e doğru.